Allahü Teala burada şöyle buyuruyor. Fezkuruni ezkurukum veşkuruni ve la tekfurun. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bana şükredin, nankörlük etmeyin. Bu ayeti kerimeden önceki ayeti de hatırlarsak ikisi birlikte daha güzel bir şekilde anlaşılır. Onu geçen hafta okumuştuk. Allahü Teala şöyle buyuruyor. Kema arsalna fikum rasulen yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikme ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Nitekim size içinizden bir elçi gönderdik. Sizden bir elçi. Size ayetlerimi okuyor, sizi geliştiriyor, size bu kitabı ve hikmeti öğretiyor, size bilmediğiniz şeyleri öğretiyor. Bir elçi geliyor, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, o size kitabı öğretiyor ki bir kere Allah'ın ayetlerini okuyor. Allah'ın ayetleri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme inen ayetlerdir. Sonra kitabı öğretiyor. Şimdi okumakla öğretmek arasında bir fark var. Bir şeyi okursunuz, karşı taraf anlamış mı, anlamamış mı üzerinde fazlaca durmazsınız. Ama öğretiyorsanız karşı tarafın anlamış olması sizin için çok önemlidir. Onun için ayetleri okur, size kitabı ve hikmeti öğretir. Sizi geliştiren, size kitabı ve hikmeti öğreten bir elçi sizin içinizden, sizden biri olarak çıktı diyor. Size bilmediğiniz şeyleri öğretiyor ki zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de daha önce böyle bir kitaptan haberdar değildi. Böyle bir kitabın kendisine indirileceğini de ummuyordu.
Ondan sonra da şöyle diyor Cenab-ı Hak: "Fezkuruni, öyleyse beni zikredin. Şimdi öyleyse beni zikredin. Öyleyse ifadesi bir önceki ayetteki anlamın sonucudur. Yani madem bu elçi size ayetlerimi okuyor, kitabımı öğretiyor, hikmeti öğretiyor, o zaman beni zikredin. Ne demektir o zaman beni zikredin? Önce zikir kelimesinin manasını size söyleyeyim de ondan sonra ne olduğunu anlayalım. Biliyorsunuz zikir dendiği zaman Türkçe'de akla tesbih çekmek gelir. Zikir kelimesine Türkçe'de öğüt anlamı da verilir. Doğru, Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetleri insanlar için öğüttür. Ama zikir kelimesinin anlamı daha kapsamlıdır. Şimdi bu sure, yani Kur'an-ı Kerim Mekke-i Mükerreme'de, Mekke toplumunda indiği zaman insanlar zikir kelimesinden ne anlıyorlardı? Yani Allahü Teala İbrahim suresi dördüncü ayette diyor ya, Estağfirullah ve ma arsalna min rasulin illa bilisani kavmihi. Her elçiyi kendi kavminin, kendi toplumunun diliyle göndermişizdir. Dolayısıyla esas olan zikir kelimesinin o toplumda hangi anlama geldiğidir. Daha sonra kazandığı anlamlar onunla mutlaka bağlantılı olacaktır. Şimdi müfredatta zikir şöyle tarif ediliyor. Kişinin elde ettiği bir marifeti korumasına imkan veren özelliktir. Kişinin elde ettiği bir marifeti korumasına imkan veren özelliktir. Marifeti korumasına imkan veren özellik. Marifet ne demek? O da bir şeyi bağlantılarıyla birlikte düşünerek öğrenmektir, kavramaktır. Marifet bir şeyi bağlantılarıyla birlikte düşünerek kavramaktır. Şimdi mesela bu ne? Bu ne? Su. Su dediğiniz zaman aklınıza neler geliyor? İçersiniz değil mi? Susuzluğunuz giderilir. Bu bir bilgi. Başka işte tabi bunun doğduğu yerler bilinir. İçtikten sonra vücudunuzda sağlayacağı bir takım menfaatler bilinir. Nasıl sizi rahatlatacağı bilinir. Bu su sadece sizin için değil, diğer canlılar için de son derece önemlidir. Onu bilirsiniz. E bu su nereden kaynaklanıyor? Bir insan mı üretiliyor yoksa üretilmiş olarak mı tabiatta var? Onu da bilirsiniz. Hani mesela birisi dese ki ben su üretme tesisi kurdum.
Ne yani? Hiç yoktan mı üretiyorsun? Böyle bir takım maddeleri birleştirerek mi diye sorarsın. Evet dediği zaman hayret ya, öyle şey olur mu dersin. Niye? Çünkü senin suyla alakalı zihninde bir takım bilgiler vardır. İşte zikir, şu suyla alakalı sizin e, zihninizde olan bilgiler neyse, yani sadece bu gördüğünüz madde değil, yani bu, bunun sizin zihninizde oluşturduğu, çağrıştırdığı birçok şeyler. Bunu onlarla birlikte bilmezseniz sizin, sizin açınızdan hiçbir şey ifade etmez. Hiçbir şey ifade etmez. Çünkü bunu görmek önemli değil, önemli olan bunun ne işe yaradığını bilmektir. İşte onun için marifet, marifet buna deniyor. Yani bizim Türkçemizdeki marifet kelimesi bununla bir maharet, bir beceri diye anlaşılıyor ama Arapçadaki marifet o değil. Yani bilme manasına geliyor. Bir şeyi bilmek, bir şeyi bilmek, o şeyin ne işe yaradığını bilmektir. O da bağlantılarıyla birlikte onu öğrenmeyi gerektirir. İşte bağlantılarıyla birlikte öğrendiğiniz şeyi kafanıza yerleştirdiğiniz zaman o zikir olur. Yani şimdi su hakkında sizin kafanızda eğer bir bilgi olmasa, zihninize iyice yerleştirdiğiniz bir bilgi olmasa ben, ben bunu size gösterdiğimiz, gösterdiğim zaman sizin için hiçbir şey ifade etmez. İşte kafanıza bu konuda yerleşmiş olan bir bilgi sizin için bir zikirdir. Marifetin kafaya yerleştirilmesi olduğu için de bunun doğru bilgi olması gerekiyor. Peki marifet neden doğru bilgi olacak? Şimdi bu marifet Arapçada bir maruf kelimesiyle de ifade edilir. Marufu Allahü Teala emretmemizi öğütlüyor. Ve'mur bil maruf diyor. Venhe anil munker. Marufu emret ve münkerden yasakla diyor. O zaman ma- marifet işte o maruf olandır. Yani emredilebilecek olan Allah'ın emrettiği doğru bilgidir. Öyleyse zikir ne olur? Kişinin elde ettiği doğru bir bilgiyi, kişinin elde ettiği doğru bilgiyi kafasına yerleştirerek korumasına zikir denir. Yani özümseme diyoruz ya Türkçe'de, doğru bir bilgiyi kafaya koyup iyice kavramış oluyorsunuz. O iyice, iyice kavrama idrak kelimesinden anlaşılır. Yani marifeti idrak. Ama bağlantılarıyla birlikte bileceksiniz. Bu ne? Su ne işe yarar? İşte ne işe yarar sorusuna cevap verebiliyorsanız onun bağlantılarını, işte o zaman demek ki sizde zikir haline gelmiştir o bilgi.
İşte Allah Allahü Teala'nın ayetleri de Allahü Teala'nın ayetleri de insanlarda böyle zikir haline gelmeli. Yani her bir ayet hangi ayetlerle bağlantılıdır? İşte Peygamberimizin öğrettiği bu. O bağlantılardan dolayı ortaya çıkacak olan yeni bilgiler vardır. Onlar da o yeni bilgilerin adına da hikmet deniyor. Onlar da doğru bilgilerdir. Ve bu sayede siz Kur'an'ı hayatınıza taşıma imkanı elde etmiş olursunuz. Mesela şimdi la ilahe illallah zikirdir. Doğru. Neden zikirdir? Allah'tan başka ilah yoktur dediğiniz zaman sizin zihninize çağrıştıran birçok bilgiler var. Allah'tan başka ilahın varlığını iddia eden ve ona kulluk eden insanlar var. Bu kulluğun onlarda meydana getirmiş olduğu rahatsızlıkları da hatırlarsınız. Yani psikolojik rahatsızlıklar ya da Cenab-ı Hakk'ın yasaklarını yasaklarına girmiş olmaktan kaynaklanan rahatsızlıklar. Ondan sonra la ilahe illallah'ı özümse, özümseyen kişinin Allah'tan başkasına kul olmayacağını, yalnızca onun kulu olup ona ibadet edip ondan yardım edileceğini öğrenince de bunu kavrayan bir kimsenin dünyanın en güçlü insanı olacağını da anlarsınız. Ve bilirsiniz ki sizi kendisine köle etmek isteyen çok sayıda insan vardır. İşte tüm bu bağlantıları bildiğiniz zaman la ilahe illallah zikir olur. Peki la ilahe illallah kelimesinin anlamını bilmiyorsanız o zaman bu zikir olur mu? Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de de okuduğunuz herhangi bir ayetin anlamını bilmiyorsanız o sizin için zikir değildir. Onun bağlantılarını da bilmek şartıyla, anlamını bilmek sadece o cümlenin anlamını bilmek değil. O sayılmıyor. Bağlantılarını da bilmek lazım ki biz sürekli hani onun üzerinde duruyoruz. İşte Kur'an size, siz, sizin açınızdan zikir haline ne zaman gelir? Bir ayetin anlamını öğrenir, bağlantılarını da bilirseniz ve onu özümserseniz sizin için zikir olur.